Sözün bittiği yerde değiliz, henüz sözün başladığı yerdeyiz.
Hı hı.
Merhaba, ben Meral Camcı.
Ben, hı hı, ben Esra Mungan.
Bugün e, Füsun Hoca'nın, Füsun Üstel Hoca'nın İşinde Gücünde Olmak e, adlı yazısı üzerine konuşacağız. Bu yazı altı Kasım iki bin on altıda Bir Gün Gazetesi'nde e, yayınlanmıştı.
Evet ve e, Füsun Üstel hocamızı hapse attılar, e, hüküm verdiler. E, biz de bunu yok hükmünde saymaya gayret edeceğiz. Sözünü çoğaltarak Füsun Hoca'nın.
Evet, e, bu yazısında e, Füsun Hoca e, yazı içerisinden pasajlar da okuyacağız. Aynı zamanda çok önemli sorular soruyor. O sorular üzerine biraz e, belki günümüzle ve yaşadığımız coğrafyayla aslında e, bir takım benzerlikler içeren kısımları, bizde bu duygu durumunu oluşturan kısımları e, konuşmaya e, çalışacağız. E, Füsun Hoca e, içeriden göçmenler e, kavramlaştırmasıyla başlıyor ve içeriden göçmenler, Alma, e, ondan okuyorum şimdi bir e, pasaj. Almanya'nın tarihini temize çekmeye başladığı İkinci Dünya Savaşı sonrasında yoğun tartışmalara konu olan kolektif suç ve sorumluluk meselesi Aydınlar Cephesi ile ilgili bir kavram diyor. bin dokuz yüz otuz üç kırk beşteki Nazi rejimiyle ülkenin aydınları, sanatçıları ve edebiyatçıları dünya görüşleri, ihtirasları ve korkuları doğrultusunda yeniden hizalanmışlardır. Hizalanma önce üniversitelerde başlar diyor. bin dokuz yüz otuz üçte çıkarılan Kamu Hizmeti Yasası rejim düşmanı kesimler için ilk uyarı ateşidir. Üniversite yönetimlerinin feshedildiği, başta Yahudi asıllılar olmak üzere binin üzerinde olağan şüpheli tırnak içinde öğretim üyesinin ihraç edildiği ve yüksek öğretimin rejimin ihtiyaçları doğrultusunda reforma tabi tutulduğu temizlik operasyonuyla kısa bir süre içinde kurumsal biat sağlanacaktır diyor. Ee, burada tabii e, bu kavramsallaştırmalarda e, bazıları ne kadar bugünle örtüşüyor diye ben hani ilk okuduğumda o şekilde düşünmüştüm. Okuduğumda yurt dışındaydım, e, Almanya'daydım. Ee, ve hatta işte e, burada örtüşen e, olağan şüpheli öğretim üyelerinin üniversite dışında bırakılması e, ya da e, yüksek öğretimin e, rejimin ihtiyaçları doğrultusunda bir reforma tabi tutulması. E, ne kadar dedim aslında otuz üçten bahsediyoruz. Neredeyse yüzyıla yakın bir süreç, doksan yıllık bir süreç geçmiş ve benzer tarihin tekerrürü gibi benzer süreçler söz konusu diye düşündüm.
Hı. Ee, Ve şey, e, mesela yazının yazıldığı gün, yayınlandığı gün altı Kasım, e, tabii YÖK'ün, e, meşhum YÖK'ün e, on iki Eylül cuntasını getirdiği, işte akademiyanın böyle hizalandırılmak istendiği e, YÖK'ün kurulduğu bir yıl dönüm e, tarihi altı Kasım.
Bugün. Evet, çok manidar.
E, o evet, o açıdan da çok önemli ve tabii ki dediğin gibi yani bu mesela otuz üçteki yasa, bunu tabii bu topraklar da çok iyi biliyor. Çünkü anlaşılan tam da o civarlarda Türkiye'de de e, Genç Cumhuriyet bir üniversite reform yasası başlığı altında e, böyle hani sanki e, e, o dönemin Darülfünunlarından hepsi çok <laughs> gerici ve çok e, zararlı unsurlarmışçasına e, çok e, fazlasıyla meşrulaştırılan bir operasyon mazisi olan bir hani ülkeden de bahsediyoruz kendi ülkemizi düşündüğümüzde.
Evet.
Sonra e, işte yirmi yedi Mayıs'ta yine böyle bir operasyon oluyor. İşte Fuat Sezgin gibi böyle e, işte Boratavlar, işte Muzaffer Şerifler gibi çok önemli kişiler, yine bir tasfiye hareketi, yine bir takım kişiler düşüncelerinden dolayı zararla addediliyor. Ee, ülkemizde bundan hani <laughs> bırakalım bir tane gani gani var.
Evet.
Ee, işte en sonuncusu hani on iki Eylül diye düşünmüşken herhalde hepsini aratacak. Ebatları açısından e, ve bütün tarzıyla bu, bu e, A K P döneminki oldu.
Evet. E, son dönemde mi iktidarın e, üniversiteyi işte o biat e, ettirdiği ya da işte hizaya çektiği e, son dönemde herhalde biz zaten içinde yaşamış olduğumuz için en yakından e, görenler olduk.
Sen de onun, evet. Evet. Evet.
Yani Füsun hocamız da e, şimdi aynı şekilde e, üniversitenin çok değerli bir bileşeni olarak e, şu anda biz bu e, metni okurken onun sözleri üzerine tekrar onun sözünü çoğaltıp tartışırken e, o dört duvar arasında, o içeride, biz dışarıdayız.
Evet. Evet. Evet.
E, bu yazıda e, tabii o dönem için e, göçmek ve kalmak tercihleri ya da zorunlu tercihleri üzerine de tartışıyor.
Evet. Evet.
E, mesela o dönem için e, kalmayı seçenler, daha doğrusu işte bu seçimlerin her biri tabii ki bunu da e, özellikle vurguluyor. E, öyle çok özgür seçimler değil, ne gitmek ne de kalmak. E, bu seçimleri yönlendiren bir takım e, süreçler söz konusu. Hem işte kişilerin kendi vicdani ya da e, ne diyelim e, gündelik seçimlerine e, uygun olan e, durumlar ya da e, gidenler açısından da üretime devam edip söz söylemeye devam etmenin bir yolu olarak gitmeyi e, seçmek noktası, hayatta kalmak diyor hatta, işte hayatta kalabilmek için, çünkü e, tabii ki e, son derece hayati dönemler, yani savaş var ve Nazizm e, e, Almanya'yı hepimizin bildiğimiz gibi tarihi sonuçlarını, e, tarih, tarihsel olarak zaten işte şu anda önümüzde olan o sürecin e, keskinliği içinde alınan kararlar bunlar. E, yani e, hoca mesela yine ondan bir bölüm, yazıdan önemli bir e, pasaj olduğunu düşündüğümüz bir bölümü istersen e, Esra'cığım sen oku.
Hı. İşbirlikçilerin ve göçenlerin dışında bir grup sanatçı ve edebiyatçı daha vardır. Daha sonraları içeriden göçmenler olarak adlandırılacak bu grup, rejimle işbirliğine girmeksizin Almanya'da kalmayı tercih edenlerden oluşmaktadır. Aralarında kişisel nedenlerle gitmeyi göze alamayanlar olduğu gibi, esin kaynağı vatan toprağından uzaklaşmama kaygısı taşıyanlar da vardır. İçeriden göçmenlik bir işinde gücünde olmayı sürdürme çabasıdır. Resmi kültür ve sanat anlayışının dışında kalarak, yeni ifade biçimlerine yönelerek örtük bir biçimde de olsa rejimle direnme iddiasıdır. Kalmayı seçenlerin siyasi geçmişleri birbirinden çok farklıdır. Kalmaya karar verdikten sonra korunaklı bir hayat sürdürmek adına izleyecekleri yöntemler de farklı olmuştur. Şimdi biraz da bunun üzerine e, konuşmak istiyoruz çünkü bu önemli. Ben mesela bu e, içeriden göçmenler tabirini, bunu anlaşılan çok sevdiğim bir yazar Thomas Mann'ın e, Innere Emigranten diye bir o bu e, ifadeyi e, kullanan kişi olmuş, ortaya çıkaran aslında, e, türeten. E, bu üçüncü grup aslında bu geçmiş dönemlerdeki e, olaylar tahlil edilirken çok e, göz ardı edilen e, bir grup değil mi?
Hı hı.
Genelde bütün odak ve bütün işte onun üzerine üretilen akademik çalışmalar iki ekstrem grubun üstüne odaklanır.
Hı hı.
E, gidenler, e, gitmek zorunda kalanlar ve bildiğimiz o ideolojinin borazanlığını yapanlar, yani tahakkümkar ideolojinin borazanlığını yapanlar.
Hı.
Ama e, evet, açık işbirlikçileri aynen, ama bu işte kalıp ama ben onun bir parçası değilim diyenler e, tam nasıl kalıyorlar,
İşbirlikçiler.
Ne gibi tavizler, bunun, bunun üstünde biraz böyle konuşmak iyi olur diye düşündüm.
Evet, evet, evet. Yani hoca da zaten bu yazısında e, fırsat bulup okursanız, okuyabilirsiniz. Yani okumanızı öneriyoruz tabii ki, çok değerli bir yazı.
Hı.
E, kalmak e, noktasını, içeride kalmak e, noktasını tartışıyor özellikle.
Evet.
Çünkü e, aynı şekilde işte son dönem e, benzer bir işte bu alegori kurduğumuz işte bizimle e, yaşadığımız bu e, deneyimlerle e, hani ortaklaşan e, insanlardan biri kendisi de ve kalanlardan e, biri. E, kalmak üzerine düşünmüş e, çok fazla. Ben de bu hem içeride kalmak hem gitmek bu ya da işte ben aslında bir şekilde kendi açımdan düşünecek olursa gitmek ve dönmek e, deneyimlerini de yaşadım. Bu yazıyı okuduğumda dediğim gibi Almanya'daydım ve dışındaydım. Dışında iken de bu soru çok sorulabilir. Yani dışarıdayım ama ne şekilde dışarıdayım ya da işte içerideyim ama ne şekilde içerideyim. Yani baş etmenin yolları.
Evet.
Bununla baş etmek, olduğumuz gibi kalabilmek, yani olduğumuz gibi üretebilmek. Tabii ki özgürlükler çok fazla zorunluluklarla alakalı. Bizim hani içinde bulunduğumuz ortam, o ortamın koşulları özgürlüklerimizin sınırlarını belirliyor. Şimdi içeride olunduğu zaman kendi gibi kalıp üretim yapmak, diyelim ki yazmak, konuşmak, üretime devam etmek, bunun farklı bedelleri var. Dışarıda olduğunuzda farklı bedelleri. Yani o zaman bu birazcık e, yaptığımız, ettiğimiz işte yani hani bütün karar alışlarımız ya da üretimlerimizin hani sonuçlarıyla birlikte değerlendirilmesi meselesini bence Füsun Hoca da e, bu yazı içinde tartışıyor.
Evet. Evet.
Yani nasıl baş edebiliriz?
Evet.
Nasıl biz biz gibi kalabiliriz?
Evet.
Mesela işbirliğine girmeden, mesela bu mümkün mü?
Evet. Evet. Evet.
Yani hizaya alınmış, işte biat etmiş yapılar ve kurumlar içinde e, o hizalanmaya uymadan ya da biat etmeden var olmaya devam etmek mümkün mü?
Evet. Evet. Evet.
Bu önemli bir soru.
Evet. Evet. Aynen yani e, mesela işte bizim bu akademisyenler e, meselesinde işte iki bin on altıda e, e, bu suça ortak olmayacağız e, metninden beri e, süren bir cadı avı söz konusu oldu. Ondan sonra e, akabinde de şimdi mesela ona da böyle bir dikkat çekmek istiyorum. Füsun Hoca'nın yazdığı, yani bu yazıyı yazdığında artık bir ya da iki parti K H K listeleri başlamıştı. Yani tamamen fütursuzca, hiçbir gerekçe sunmadan, son derece gayri kanuni bir şekilde bir takım e, muhtemelen e, e, rektör, dekan falan gibi böyle o kesimlerin ve muhtemelen o kişilerin e, akranlarının e, ihbarlarıyla bir takım listeler kotarıldı ve bu insanlar, sen de o evet e, Şubat iki bin on yedi K H K listesine e, girenlerden oldun ve ve tamamen işte kamudan men edilme gibi bir e, e, bir korkunç bir evet bir evet bir aynen bir sivil ölüm e, dehşeti saçıldı.
Evet. Evet, K H K listeleri. Bir çeşit kamu hizmetinden men ile birlikte bir sivil ölüm.
Ve ondan sonra tabii soru şu oldu, yani hani hayat normal devam edebilir mi? Akademi normal devam edebilir mi? Şimdi mesela e, bunun e, yani böyle K H K listelerine e, iştirak etmeyen çok az birkaç üniversite oldu. O üniversitelerde devam edenlerimiz, ben de onlardan biriyim. Sürekli ve sürekli o muhasebeyle e, karşı karşıya hissettim. E, ve iki böyle hani mesela şunu hep hissettim. Yani şimdi bazı arkadaşlarımız o üniversitelerde erken emekli oldular. E, bu e, olmalı, hani o da çok düşündüren bir şey. E, kalanlar, yani bir bakış da şu olabilir, hani kendimde mesela bu muhasebeyi yaparken hani şöyle hissettim. E, tırnak içinde çıban otu olma halini sürdürebilirsem kalmamın bir anlamı var. Ama eğer e, sistem içinde hani hiçbir şey olmamış gibi e, sessizleşerek, ha aktif iştirak etmeden ama sessizleşerek devam etme, o yine daha farklı bir şey.
Hı.
E, e, bir yandan insan bazen şeyle de biraz suçlanabiliyor. Böyle hani e, her şeyi yakmaya hazır olma bakışı e, çok hoş görülmüyor. O da var. Yani böyle fedai psikolojisi, bu doğru mu yanlış mı ama
Biraz <laughs> evet, e, evet hani e, şey de deniyor yani bu kadar hani gereksiz bir kahramanlık gibi hani bir e, aslında bir kategorize e, etme süreci sürekli değil mi?
ha evet o o işitilen evet evet
Kararların kategorize edilmesi.
evet o
Halbuki bu kararlar çok da özgürce alınan kararlar değil hiçbiri. Son derece işte demin söylediğimiz o işte ortamların bize dayatmış olduğu bazı zorunluluklar çerçevesinde aldığımız kararlar.
aynen evet tabii tabii
Yani gitmek, kalmak, içinde olmak, dışında olmak, bütün bunlar hiçbiri özgür iradeye şu an çok da bağlı değil.
tabii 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 ve şey e, mesela e, Nazi dönemi hakikaten Almanya'da büyümüş olmaktan dolayı çok yoğun oradaki eğitimde işlenen bir dönem olduğu için ve Almanya Türkiye'den farklı olarak yüzle, yüzleşmeyi bilmiş nadir ülkelerden olduğu için bunun birçok Avrupa ülkesi buna dahil değildir.
Evet. Evet.
Fransa gibi Almanya orada biraz değişiktir ve benim oradaki yetişme sürecim tam da oraya denk geldi e, tesadüfen.
Hı hı. O yüzleşme sürecine.
O yüzleşme süreciyle ve şu mesela hep önemliydi. İşte mesela Nazi dönemi geldiğinde mesela bizim alanımızda psikolojide Gestalt kuramının böyle önemli kişilerinden biri, o dönem artık bayağı da saygın bir bilim insanı Wolfgang Köhler işte Almandır.
Hı
Ee, onun Yahudi ya da yarı Yahudi olan meslektaşları terk etmiştir e, Almanya'yı ama o daha kalmıştır. E, ama rejim aleyh, aleyhinde yazıp çizmiş, çizmeye devam etmiştir. Bu mesela çok önemli. Bunu böyle derslerde öğrencilerime de söylüyorum.
hı.
Bakın bu aslında hani mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Onu konsantrasyon kampına atamamışlardır.
Hı hı.
Ee, Nazi selamını da vermeyi reddetmiştir.
Hı hı.
Ve ondan sonra öyle bir nokta gelmiştir ki ben burada artık kalamam demiştir. Ve git ve o da Almanya'yı terk etmiştir.
Hı hı.
Şimdi mesela Nazi selamını verme. Ha denebilir ki aa, hani daha bizde bu kadar değil. Mesela bunu düşündüğüm zaman şunu düşünüyorum. Acaba hani bu illaki bir Nazi selamını vermek olmak zorunda değil.
Çok simgesel, çok görünen bir aslında değil mi?
Çok simgesel. Aynen, aynen, aynen.
Eylemlilik.
Şimdi mesela şu da buna denk gelmiyor mu diye böyle açık uçlu hani ortaya bir soralım bir soruyu. Diyelim ki e, barış bildirisi imzalamış bir doktora öğrencisi.
Hı hı.
Tezini yürütmüş, yürütmüş. Bütün tez jürisiyle, bütün o rap, ara raporlar hepsi olumlu geçmiş, geçmiş. Sonra birden bir bakıyoruz. Son savunmasında
Evet.
o tez jürisi birden acaba bir talimatla mı?
Hı.
Ona birden iki yüz diyelim ki böyle yüz küsür sayfalık, iki yüz küsür sayfalık bir tezde birden ona kaldın.
Evet, başarısız.
Başarısızsın dedi. Şimdi bu Nazi selamıyla bana göre aynı şey. Ve o jürideki her hoca ne yaptığını bilmelidir.
Evet. Ve bunun e, gerçekten hani biraz önce sorduğumuz soru, hocanın da sorduğu soru, nasıl baş edeceğiz? Yani e, vicdanla, etikle beraber, işte bilimsel çalışmanın e, en özüne indiğimiz yer, hani o üretmek, düşünce üretmek, e, bunun için emek harcayarak, zaman harcayarak bir birikim elde etmek, bilgi birikimi elde etmek meselesi.
Çok haklısın. Yani hani çok görünür, çok sembolik bazı şeyler olmayabilir ama işbirliğinin de herhalde bir böyle bir skalası var.
Evet. Farklı.
Biz hani mağduriyet skalalarından bahsediyoruz ya kendi içimizde çok uzun zamanlardır, yani şu son üç yıllık süreç içinde.
Evet.
Herhalde bunun da bir skalası var. Yani e, evet belki Nazi selamı değil ama e, bir emeği, bilimsel e, bir araştırma için harcanan zaman ve emeği bir tek hani savunma öncesi e, jüride o güne kadar hiç dile getirilmediği şekliyle işte kuramsal kısmının yetersiz, örneklerinin fazla olduğu, bunun işte geri kalan süre içinde tamamlanabilecek bir eksiklik olmadığını ilk defa zikretmekte e, buna benzer işte başarısız bulmak ve onu e, bu süreçten düşürmek kararını alabilmek e, de herhalde o skala içinde e, bir yere oturuyor mutlaka.
Evet. Bu çok aynen. Evet. Aynen. Evet.
Yani çok sembolik görünmüyor, görünmeyen bir şey ama bilemiyorum, bütün bunların mutlaka e, işte tarihsel izlekler içinde her zaman geri dönüşleri olmuş.
Evet. Evet. Evet.
İşte sen de belirtiyorsun, Almanya'da olduğun dönem bir yüzleşme dönemiydi. Yani bununla pek çok açıdan yüzleşiyorlardı.
Evet.
İşte bireysel, vicdani, kendi eğitim kurumlarında ya da işte tarih yazımlarında, her neyse. Ee, herhalde bunların da zamanı gelecek e, diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani çünkü biz attığımız adımları eğer bilimsel etik e, de, yani hizalanma süreçlerine bilimsel etiği de feda ediyorsak, e, gencecik insanların üretimlerini, emeklerini yok sayabiliyorsak, yani verilmiş bazı yetkilerimize dayanarak, hani ne zaman e, o baş etme mekanizmalarımızı e, devreye sokacağız?
Tabii. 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 Tabii.
Yani hani gece yatağa başımızı işte yastığa koyduğumuzda mı sadece bir vicdan muhasebesi yapacağız, yoksa bu emeklerin bu şekilde yok sayılması, e, açtıkları tahribatlar, yani belki bir gün toplumsal bir yüzleşmeye tekrar e, gideceğiz.
Tabii. Aynen öyle. Tabii. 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 Tabii.
E, Füsun Hoca da yazısında zaten bunları tartışıyor.